Merhabalar. Müşterimizden gelen bir talep üzerine otuz milimetre çapında yuvarlak bir alüminyum malzemede bir ultrasonik muayene uygulaması yapıyoruz. Ee, bunlar test parçaları. Şimdi e, bunun için bir tane kalibrasyon bloğu yaptırdık. Yandan açılmış delikli. Burada e, yüzeyin üç dört milimetre altında bir tane deliğimiz var. beş altı milimetre altında bir milimetrelik deliklerimiz var. Bir de merkezde var. Bunlara göre ekranda bir tane D A K çizdik. Şimdi bu önce bu hatalarımızı bir görelim. E, D A K'ımız bu şekilde. Biz bunu arzu edersek T C G'ye bu şekilde alabiliyoruz. Mesafeden kaynaklı desibel düşüşünü alabiliyoruz. Şimdi hataları göstermek maksadıyla hatalı olan kısımlara e, jelimizi sürüyoruz. Şimdi pro takozumuzu tuttuğumuz zaman tabii biz bu uygulama için özel bir takoz entegrasyonumuz var. Yani radyüslü yüzeyi kavruyor e, istediğimiz gibi. Şimdi otuz milimetremiz arka duvar. Bakın şurada yüzeye yakın olan hatayı burada iki milimetrede görebiliyoruz. Yani yüzey çözünürlüğü çok başarılı. E, malzememizi çeviriyoruz şu an. Hemen beş milimetre derinlikteki hatamızı gördük. E, D A K çizdiğimiz için hepsi D A K'a kadar çıkıyor. Sonra birazcık probumuzu çeviriyoruz. E, yüzeyden yaklaşık olarak iki milimetre derindeki hata arka duvara olan mesafesini buradan görüyoruz. Arka duvarda yirmi altı milimetrede gösteriyor. Yine oldukça iyi. Hem arka duvardan ayırabiliyoruz hem sinyalimiz çok net. Ee, aynı şekilde diğer hatamızı da görmek istersek biz e, burada gördük bu şekilde. Şimdi e, uygulamada kullandığımız probe on megahertz. E, buradan uygulama yapacağımız malzemelerin yüzeyi birazcık tırtıklı. E, buradaki malzeme yüzeyinde de ufakta e, izler var. Dolayısıyla e, transfer kaybını hesapladık. Yaklaşık sekiz desibel çıkıyor. Biz buna e, on desibel civarında bir desibel ekliyoruz ve bunlar üzerinde uygulama yapacağız. Şimdi malzememizi kabaca jelimizi sürdük. Önümüzü kaldıralım. Geniş ekranda çalışalım. Şurada otuz milimetreden aldığım sinyal arka duvar. Bakın malzemede probumuzu dolaştırdığımız zaman bunun içerisinde herhangi bir hata indikasyonuna rastlamıyoruz. Tabii jel sürmediğimiz yerlerde jelimiz olmadığı için arka duvar sinyalimiz gidiyor. Şu an herhangi bir indikasyonumuz buradaki malzememizde yok. Biz daha öncesinde buna baktık. Ee, şimdi buradaki malzememize bakacağız. Bunun çapı da e, otuz buçuk milimetre. Şurada bir deliğimiz var bizim. E, çapımız bizim otuz milimetre civarında. Şimdi bu malzemeye bakacağımız zaman şu şekilde jelimizi sürelim.
Bu malzeme kusurlu bir malzeme. Probumuzu yüzeye yerleştirdiğimiz zaman otuz milimetreden arka duvar sinyalimizi arıyoruz. Malzememizi çeviriyoruz şu an. dört milimetrenin olduğu kısımlarda bir hata indikasyonumuz var. Bakın şu aynı yeri sürekli çevirdiğimiz zaman dört milimetrede hata indikasyonu var. Biraz probu ilerletiyoruz sağ tarafa doğru. Bakın şu an aynı indikasyonları buradan görüyoruz. Şurada. Biraz da ilerletirsek delik olan kısmı görüyoruz zaten. Geri çektik. Bakın orada hata indikasyonunu net bir şekilde neredeyse dakımıza kadar çıkan e, içeride bir e, cüruf var. E, onu görebildik. Malzemeyi ters çeviriyoruz. Oradaki hatamızı arka duvara yakın halde görebilecek miyiz? Şimdi ona bakacağız. Evet, bu şekilde çevirdiğimiz zaman da otuz milimetre arka duvar, biraz malzeme çeviriyoruz. yirmi altı milimetrede e, hata indikasyonunu görebiliyoruz. Bak probu ilerletiyoruz sağ tarafa doğru. Oradaki indikasyonumuz halen var. Ve bu şekilde biz aynı hatayı hem yüzeye yakın taraftan hem de yüzeyin altından net bir şekilde görebildik. Bu şekilde takoz entegrasyonun oldukça pratik uygulamalar yapabilmekteyiz. Teşekkür ederiz.